Kitap şehre dönüyor sloganıyla bu yıl 39. kez kitap severlerle buluşuyor fuarımız. Nasıl bir içerik var? 2 yıl aranın ardından kapılarını açıyor ama fuar.
En son 2019'da bırakmıştık. Pandemi nedeniyle bir ara verdik zorunlu olarak. Bu yıl 2022 yılında 3 Aralık'ta TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde 39. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı ziyarete açılıyor. Kitabın Gizemli Dünyası temasıyla başlayacağız. Birbirinden değerli yayın evleri, yüzlerce etkinlik, binlerce yazar kitapseverlerle buluşuyor. Fuar 11 Aralık akşamına kadar ziyarete açık olacak. 1000 yayın evi katılıyor fuara. Aynı zamanda sahaflar, sivil toplum kuruluşları, kamu kurum kuruluşları da fuarda yerini alıyor. İstanbul'un en önemli kültür etkinliklerinden bir tanesi TÜYAP İstanbul Kitap Fuarı. Aynı zamanda Türkiye'de düzenlenen kitap fuarları arasında da en büyüğü. Türkiye Yayıncılar Birliği ile beraber hazırlıyoruz fuarı, her yıl olduğu gibi. 750 binin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz. Çocuklara, öğretmenlere, emeklilere, engellilere giriş ücretsiz. İlk günden itibaren yoğun bir şekilde bekliyoruz. Çok kaçırılmayacak etkinlikler var 300'ün üzerinde. TÜYAP'ın web sitesinden bu etkinlikleri gün gün an an takip edebilirler izleyicilerimiz. Aynı zamanda imza günlerinde 2000'in üzerinde birbirinden değerli yazarımız fuarda hazır bulunacaklar imza günlerinde. Fuarın ilk 3 günü 3, 4, 5, 6 Aralık günleri uluslararası günler. Orada da ayrı bir salonumuz uluslararası salon olarak açık olacak. Orada da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın TEDA projesi kapsamında da odak ülkelerin yayın evleri ülkemizdeki yerli yayın evleriyle buluşup ikili işbirliklerine çalışacaklar. İnşallah hayırlı olur.
Nasıl bir fuar bekliyor kitap severleri ve pandemiden sonra özellikle okuma alışkanlıkları bir hayli değişmiştir. Bunun için fuarda ne gibi özellikler var bu sene?
Pandemiden sonra dediniz ama şehre dönüyoruz, evet. Pandemi sırasında aslında okuma kültürüyle ilgili ve okuma alışkanlığı ile ilgili çok önemli gelişmeler oldu. Edebiyatın iyileştirici gücü ortaya çıktı. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada.
Evlere kapandığımızda bizde de hem kendi var olan evdeki kitaplarımızla, aileyle, çocuklarla beraber kitap okumalar başladı. Bir de yeni kitap satışları da aslında pandemide bizim beklediğimiz daha sert kitap satışlarının düşüşler olacağını beklerken tam tersine satışlarda bir düşme olmadı. Bütün dünyada da olmadı. Bizim Uluslararası Yayıncılar Birliği'nin yayınladığı son veride 2020 ve 2021 yıllarında sektörde bir toparlanma olduğunu ve okuma kültürüyle ilgili de gelişmeler olduğunu gördük. Kitap fuarları açısından da tabii şöyle bir özelliği var ki hem Türkiye'de yaklaşık 350 bin ile 400 bin arasında satışta olan, aktüel olan kitap var. Şimdi 350 bin, 400 bin tane kitabını hiçbir kitapçıda tek tek görme, karıştırma, inceleme şansımız yok. Kitap fuarlarının özelliği, özellikle İstanbul Kitap Fuarı'nda yaklaşık bizim tahminimize göre 200 bine yakın kitabın da sergilendiği, insanların o kitapları inceleyerek satın alma kararlarını verdikleri ya da değerlendirdikleri bir yanı var. İkinci bir yanı ise Türkiye'deki yayıncılık sektörünün yeni kitap yayınlama konusunda dünyada 5. sırada Türkiye. Yaklaşık 90 bine yakın yeni kitap yayınlanıyor her yıl ve bunların bir kısmı 7-8 bin adedi e-book olmakla beraber diğerleri basılı kitaplar. İkincisi yayıncılık sektörü açısından da bakıldığında dünyada da büyüklükler açısından da bakıldığında 10. sıradadır Türkiye yayıncılık sektör büyüklüğü açısından. Şimdi bütün bu şeylerin hiçbir tanesi tesadüfi değil ve Türkiye'nin bizim geçmişte yaptırdığımız bir araştırmayla da 2019'da yaptığımız araştırmanın toplumun %42'sinin okuduğunu görüyoruz biz. Sosyal medyanın da bunda çok olumlu etkisi var başka ülkelere göre. Bu anlamda bakıldığında İstanbul Kitap Fuarı'nın etkinlikleriyle de beraber aslında bir demokrasi şenliği. Herkesin bir arada olduğu, farklı fikirlerin, farklı düşüncelerin bir arada olduğu, etkinlikleriyle, yazarların imzalarıyla, kitaplarıyla bir arada olduğu bir demokrasi şenliği. Ve buraya da insanların da sadece İstanbul'dan değil başka şehirlerden de çıkıp gelmeleri bizim de özlediğimiz bir şey.
Pandemide okuma alışkanlıkları evet değişti dedik ya. Kitap satış rekorları da kırıldı aslında pandemi zamanı. Evlerde oturduğumuz yerde online'dan her şeyi istedik ve geldi. Ne tarz kitaplara daha çok eğilim gösterdik?
Bizim yaptığımız araştırmalarda gördüğümüz şey şu, bir kere tarih okuyoruz. Farklı farklı tarih arayışlarımız olsa bile tarih çok fazla okunuyor. Kişisel gelişim kitaplarında çok ciddi bir artış var ve bestsellerların içerisinde bunlar da var. Gençler açısından bakıldığında da çizgi roman tekniğindeki yani Japonların mangası ve Korelilerin mangaları gibi şeylerin kitaplarında yavaş yavaş hayatımıza girdiğini görüyoruz. Kişisel gelişim, tarih ve edebiyat çok hala geçerli. Edebiyat okurumuz fazla. İnceleme araştırma türleri de okunuyor. Aslına bakarsanız bir öbeklenme yok ama çocuk kitaplarında da bir artış gördük şeyde. Nitelikli çok iyi çocuk kitaplarımız da var. Bütün bunlarla ilgili de böyle bir dağılıma baktığımızda bir dengeli bir dağılım var ama en çok derseniz tarih ve kişisel gelişimi başta sayabiliriz.